Hal hayraylar hayır Zannetme ki hayır eyler Arif onu Mevla görenim neyler Neylerse güzel eyler sen hakka tevekkül kıl Tebidin ve rahat bul Sabre ile ve razi ol Mevla görelim neyler Eylerse güzel eyler Kalbin ona berkeyle Tedbirini terkeyle Takdirini de Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. <laughs> Kallaq-ı Rahîm oldur, Razzak-ı Kerim oldur, faal Hakîm oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işim urad etme, olduysa inat etme, Hak'tandır urad etme. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler boştur da müteşvişler o hikmetini işler Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler hem işler fayıktır birbirine layıktır neylerse muvafıktır Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler Sen adli zulüm sanma, teslim ol o dayanma, sabret sakın usanma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Değme şun için şöyle, yerincedir ol öyle. Baksın onu sabrıyla. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Hiç kimseye kur bakma, incitme gönül yıkma. Sen nefsine yan çıkma, Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. <laughs> Mümin işi renk olmaz, <laughs> adıl huyu cenk olmaz. Arif dilinden tak olmaz Mevla görelim Neyler Neylerse güzel eyler Hoş sabru ceminimdir Takdir kefinimdir Allah ki Vekilimdir Mevla görelim Neyler Neylerse güzel eyler Her dilde onun adi Her canda onun yadi Her kuladır imdadi Mevla görelim güzelim neyler Neyler sen güzel neyler Na çarkanacak yerde Nazah olacak perde Dermani der o derde Mevla görelim neyler Neyler sen güzel eyler. neyler, neyler sen güzel eyler. Her kulana her anda Geh kahru ve geh sanda Her anda o bir şanda Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Az ye az uyu az iç Denmez belesinden geç, Dil gülşenine gel göç Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler bu naskiyle yorulma, nefsinle dahi kalma, kalbinde Irak olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Geçmişle geri kalma, müstakbele hem darma, haliyle dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dem onu zikreyle Zikreyle Kurşayla hayranı Hakkın söyle Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Gel hayrete dal Bir yol kendin onu Ani bol koy gafleti Hadir ol Mevla görelim neyler Neylerse güzel eyler Her sözde nasihat var Her nesnede zinet var Her işte ganimet var Mevla görelim neyler Neylerse güzel neyler Hep ramzu işarettir Hep ramzu beşarettir Hep aynu inayettir Mevla görelim neyler Neylerse güzel neyler Hər şeyləyən idi dilə, ol şeylətən neyler, idi Allah, xoş şeylə qabul canlar. Məmlə görək nəylər, nəylər sən gözəl nəylər. Vallahi gözəl etmiş, billahi gözəl etmiş, tallahi gözəl etmiş, Allah görəlim etmiş. Netmiş sən gözəl etmiş.